Arkadaşlar merhaba. Bugünkü eğitim panomuzda kooperatiflerin tasfiye sonlandırmasını ele alıyoruz. Yani bildiğiniz gibi kooperatifler bir amaç için kurulur. Yani en az 7 kişi bir araya gelerek kooperatif kurarlar. Bu inşaat, yani yapı kooperatifleri olur veya gıda sektöründe olur. Yani bir sürü arazi geliştirme, ne bileyim bir ürün üretmek gibi, yani ne bileyim böyle baharat türü ürünleri, bunun gibi işte bazı bölgelerde, coğrafi bölgelerde bu tarz kooperatifler kuruluyor. Yani arsa alıyorlar, belli kooperatif kuruyorlar, toplu bir arsa alıyorlar. Arsanın üzerinde belli bitkiler yetiştiriyorlar ve kooperatif adıyla satıyorlar. Bunu gerek belediye ile bağlı kuruluşlar yapıyor, gerekse özel sektör. Ama bizim şu andaki bahsedeceğimiz ve örnek olarak diğerlerinde yansıtılabilir yapı kooperatifleri. Yapı kooperatifleri işte en az 7 kişiyle kuruluyor. Sonra faaliyetine başlıyor. İşi bittikten sonra da ne oluyor? Kapanıyor külliyen ve kayıtları da resmi kurumlardan siliniyor. Şimdi kooperatif kuruluşuna ilişkin bir videomuz vardı. Biz bunu yayınlamıştık. Şimdi de onun sonlanmasına ilişkin, yani şirketler gibi kooperatiflerde doğarlar, gelişirler ve sonlanırlar ve kapanırlar. Bu süreçte bununla alakalı. Şimdi kooperatifimizi biz ne yaptık? Kurduk. Yapı kooperatifimizi yaptık. İşte arsalarımızı, inşaatımızı yaptıktan sonra üyelere dağıttık. Ve şu an resmi anlamda kooperatifin kapatılması gerekiyor. Kapatabilmek için ne yapmamız gerekiyor? İlanlı, ilansız bizim kooperatif kapama ile ilgili genel kurulla alakalı bir ilan yapmamız gerekiyor. Bildiğiniz gibi daha önce tasfiyeye girişi yaptıktan sonra kooperatiflerde kooperatifin ünvanı sınırlı sorumludan önce tasfiye halinde ibaresi olması gerekiyor. Yani tasfiye girişle alakalı hususu burada anlatmayacağım. Çünkü bununla alakalı bir videom var. Onu izlesinler tasfiye girişle ilgili. Bugün tasfiye sonuyla alakalı. Çünkü tasfiye girişte biliyorsunuz tasfiye memuru ekibi falan bunlar seçilmişti. Yönetim kurulu falan bunlarla alakalı bilgiler verilmişti. Burada tekrar bu videoyu şişirmeye gerek yok. Burada tasfiye sonlanma ile alakalı. Şimdi bildiğiniz gibi kooperatiflerde eğer sözleşmesinde özel bir kapanma süresi yoksa, yani sonlanma süresi yoksa kooperatiflerde, şirketlerde olduğu gibi 3 ay içinde tasfiye sonlanma kararı aldıktan sonra tamamen yani külliyen tasfiyesi sonlanabilir. Biz örneğin Temmuz'un 1'i gibi eğer tasfiye tescili yaptıysak ilanımızda örneğin 1 Temmuz'da tescil ettik tasfiye girişi. 3 kez ilan yapmamız gerekiyor. Birinci ilan 7 Temmuz, ikinci ilan 14 Temmuz, üçüncü ilan 21 Temmuz'a verdik ve 21 Temmuz'dan itibaren 3 aylık süre başlamış oluyor arkadaşlar. Bu da Kasım'ın ve Ekim'in son Kasım'ın başlarına tekabül ediyor. Bu süre zarfında biz tabii 21 gün 4-3 aylık süre dolmadan örneğin 21 Temmuz'sa 3 aylık süre 21 Ağustos, 21 Eylül, 21 Ekim.
Yani bu süre gelmeden de önce biz ne yapabiliriz? Kooperatifin üyelerine, yani illa 7 kişi olacak diye bir şey yok. Kooperatifin minimum 7 üyesi olması gerekiyor. 7'den fazla olduğunu düşünerek biz ilanlı veya ilansız yapacaksak, ya bu iadeli taahhüt mektupla biz genel kurula davet etmemiz gerekiyor ya da elden insanlara imzalatmamız gerekiyor ki insanların bu toplantıdan haberi olsun. Öncelikle şunu yapıyoruz. Burada tasfiye memurları tasfiye sonlandırma kararı için bir karar alıyorlar. Yönetim kurulu karar defterine. Yönetim kurulu karar defterine aldıkları bu kararı eğer A4 kağıdını alıp yapıştırıyorlarsa noterden tasdik etmeleri gerekiyor. Ama direkt karar defterinin yönetim kurulu karar defterine direkt elle yazarlarsa bununla bakanlığa, yani İl Ticaret Müdürlüğü'ne, kooperatif servisi müracaat ederek bunu oradan kooperatif gün için süre alıyorlar. Yani daha doğrusu şu gün kooperatif yapıyoruz, bize bir yetkili memur gönderin diye İl Ticaret Müdürlüğü'nden. Buradan gelen memur da kooperatifin orada sadece gözlemci olarak duruyor ve takıldığımız yasal anlamdaki soruları soruyoruz. Şimdi biz ne yaptık? Bir kararı aldık. Gündemimizde ne vardı? Sadece gündemimizde tasfiye sonu kararı alınması. Ve onun dışında da bir özel maddelerle ilgili bir şey varsa dilekli temenniler. Onun dışında başka bir madde yoksa, çünkü biz kooperatif sonlanmaya gelmeden önce kooperatifin aktifindeki, pasifindeki bütün malları veya malzemeleri ve hepsini sonlandırdık ve sıfırlandı. Sıfırlandıktan sonra örneğin 21'inde biz süre doldu kooperatifin tasfiye sonu. Biz 21'inde oturduk, yönetim kurulu kararı aldık. Yönetim kurulu kararında da sadece tasfiyenin sonlanması ve dilek ve temenniler ve kapanış olduğunu gündem maddesinde ne yaptık? Yönetim kurulu karar defterini aldık. Bunu da İl Ticaret Müdürlüğü'ne, kooperatif servisine gittik, verdik. Verdikten sonra onlar bize işte bizim belirlediğimiz günde bir memur görevlendirmesi yapıp bize bilgi verecekler. Sonra biz bu yönetim kurulu kararını bütün üyelere ya iadeli taahhütlü mektupla ya da elden tebliğ etmemiz gerekiyor ki insanların toplantıya gelsin. Bir de vekalet bırakmamız gerekiyor ki toplantıya gelemeyenler kendilerini vekilen orada bulundurmaları anlamında, ki çoğunluk olması gerekiyor arkadaşlar. Sonra tebliğ yaptık. Tebliğ yaptıktan sonra kooperatifin işte örneğin biz 21 Ekim'de bir yönetim kurulu kararı aldık. Biz üyelere 22'si, 23'ü, 24'ünde tebliğ yaptığımızı farz et. Minimum 15 gün sonraya tarih alın arkadaşlar. Yani böyle 3 kişilik, 5 kişilik bütün herkesin toplantıya geldiğinde sıkıntı olmaz ama bir kişi gelmediğinde sıkıntı olabilir. Daha doğrusu bunun 15 günde az olmaması gerekiyor. Eğer ilanen tebliğ yapıyorsanız. İlanen tebliğ yaptınız ve insanlar geldiler, bütün üyeler. Kooperatif günü saatinde görevli memur da geldi. İl Ticaret yetkilisi ve siz genel kurulunuzu yaptınız. Genel kurulda işte divan heyetinin kurulması falan, gelen arkadaş bunu yapacaklar. Açılış, divan heyetinin kurulması, işte geriye dönük ibraların yapılması. Bu esasında gündem maddesinde de olması gerekiyor. TASFİYE memurlarının ibrası ile yönetim kurulunun ibraları. Bunların hepsini hazırladıktan sonra, ibralar edildikten sonra en sonunda da kooperatifimiz amacını, görevini tamamladığından ilgili kurumlardaki bütün kayıtların silinmesi ve kaydının kapanmasıyla alakalı bir karar alıyor. Genel kurul ve müzakere tutanağında. Sonra alınan bu genel kurul ve müzakere defteri, gelen komiser deniyorlar işte, İl Ticaret Müdürlüğü'nün görevli memurları ve divan heyeti tarafından imzalanıyor. Bu arada da bütün üyeleri asil ve vekil olarak HAZİRUN cetvellerinin imzaları alınıyor. İşlemimiz tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Bir de bu toplantıya gitmeden önce kooperatifin bütün aktifi ve pasifiyle sıfırlandığına dair aktif pasifi yoktur diye genel kurul tarihiyle ilgili bir bilanço hazırlıyorsunuz arkadaşlar. Bu kesin bilanço ve sıfır oluyor zaten. Aktif pasif sıfır oluyor. Şöyle kooperatifin bir beyaz kağıda kooperatifin başlığını yazdıktan sonra TASFİYE halinde örneğin sınırlı sorumlu bir bilmem ne yapı kooperatifi diyorsunuz. Altına genel kurul tarihini yazıyorsunuz. Örneğin 21 Ekim'de biz genel kurulu başlığı, yani yönetim kurulu kararı alıp da aralığın işte 10'u gibi falan da bir genel kurul yapacaksak oraya ne diyoruz? 10 Aralık 2023 tarihli bilanço diyoruz. Altısını aktif ve pasif diyoruz. Boş bir alanların her iki tarafında aktif yoktur, pasif yoktur diyorsunuz. En altına kooperatifin kaşesi ve imzası ve TASFİYE memurlarının imzalarını tamamladıktan sonra ne yaptık? Toplantı tutanağımız hazır. İmzaları tamamlanmış. HAZİRUN cetvelimiz hazır. Bu da tamamlanmış. Aktif pasif yoktur bilançomuz da tamam. Bunlar da hazırlanmış. Yani 3 evrak yapıldıktan sonra bir de gelen memurun görevlendirme yazısını da ekine koyuyorsunuz arkadaşlar. Bu toplantı tutanağını, yani 20 ne dedik? 10 Aralık'taki yapılan genel kurul ve genel kurul toplantı tutanağını kooperatifin genel kurul ve müzakere defterinin boş bir sayfasına, yani daha doğrusu önceki sayfalar doluysa boş olan ilk sayfaya bunu yapıştırıyorsunuz. Noterden tasdik ettiriyorsunuz arkadaşlar. Bir sayfa. Bu noterde yaklaşık 500 civarında bir masrafı tutuyor. Normalde kooperatifler harçta muaf ama bazı noterler harç da alıyor. Normalde almaması gerekiyor ama alıyorlar. Mevzuatı bilmiyorlar. Bilmedikleri için alıyorlar. Bazıları normalinde bu 300 küsur tutması lazım ama pat diye oradan harç girdiği için alıyor. Aynı şekilde Mersis'e geliyorsunuz. Biraz sonra Mersis'i göstereceğim size arkadaşlar. Yani ben burada toplantı tutanağını gelen memurla birlikte hazırlayacağınız için burada örnek bir toplantı tutanağını ben yazmadım ama İstanbul Ticaret Odası'nda bunun örneği var arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Kooperatiflerin kapanmasındaki genel kurul toplantı tutanağı diye bakarsınız örneğini. Yönetim kurulu kararında da dediğimiz gibi işte gündem maddesinde işte yönetim kurulu ve TASFİYE memurlarının ibraları, bilançoların okunup ibra edilmesi, kabul edilmesi oy birliğiyle, sonra tasfiyenin sonlanması ile ilgili maddeler 3 madde olduktan sonra bu maddeleri görüşüyorsunuz genel kurulda. Sonra tutanakla beraber hepsini hazırlayıp ticaret odasına gitmeden önce biraz sonra MERSİS üzerinde ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Bir de ticaret odasına gitmek için bir basit bir dilekçe hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Ekteki kooperatifimizin alınan kararının tescilli ilanına uygundur diye basit bir dilekçe. Ama ticaret sicil numarası mutlaka dilekçede yazın. Dilekçede yönetim diye daha doğrusu tasfiye memurlarının kooperatif kaşesi üzerinde imzası olsun hepsinin arkadaşlar. Ve imzalayanın isimlerini de mutlaka o dilekçede yazın. Yazdıktan sonra da Mersis'ten alacağınız numarayı bu dilekçenin üzerinden bir köşesinde yazıyorsunuz müracaat numarasını. Ticaret odasına veriyorsunuz. Vereceğiniz evrakın altında ne var? Bir dilekçe, iki noterden tasdikli bir suret genel kurul ve müzakere defteri kararı, yani genel kurul ve müzakere defterinden almış olduğumuz bir karar, noter tasdikli. HAZİRUN cetveli, bakanlık görevlendirme yazısı. Bu kadar arkadaşlar. Bunu ticaret odasına veriyorsunuz. Ticaret odası tescile tabi tutuyor. Yaklaşık o da 400-500 civarında alıyor. Çünkü harç tabi değil. Limited şirketlerde 2000 liraya yakın alıyor. Anonim şirketler son zamanlarda harcını bilmiyorum ama kooperatifler harçta muaf olduğu için 450-500 civarında bir ücret alınıyor. Sonra da bekliyorsunuz. Tescil olduktan sonra da ticaret odasından zaten siliniyor. İşte vergi dairesi, sosyal güvenlik kurumu falan buralara yazı yazarak tamamen kooperatif sonlandırıyorsunuz. Ve defterleri de tasfiye memuru ile aldığınız kararda tasfiye memurunda saklanacaksa tasfiye memurunda ve yönetim kurulu başkanlıklarında saklanacaksa ve herhangi birisinde saklanacaksa 10 yıl boyunca bunun ismini de kararda alıyorsunuz ve onda 10 yıl saklanmış oluyor. Şimdi MERSİS üzerinden kısa örneği göstereyim ve bu süreci tamamlayalım. Evet arkadaşlar, MERSİS yazıyorsunuz arama motorlarına. MERSİS yazdıktan sonra giriş ekranından giriyorsunuz. Girdikten sonra yani e-devlet şifrenize de girebilirsiniz. Üye olarak da girebilirsiniz ama e-devlet şifrenize girebilmeniz için mutlaka şirket kooperatif üyelerinden birisinin olması gerekiyor. Ancak kayıt olarak girerseniz de kayıt şifrenize girmesi gerekiyor ama kayıt olurken de mutlaka kooperatif üyelerinden birisinin e-devlet şifreleriyle kayıt olmanız gerekir. Öbür türlü giremezsiniz arkadaşlar. Şimdi ne dedik burada biz? Önce kooperatif ünvanını yazdık bu kısma. Yazdıktan sonra örneğin Yılmaz demişiz, ara demişiz ve buraya gelmiş sınırsız sorumlu diye Yılmaz Acente Limited şirketi gibi burada da illa işte ne olacak? Kooperatif gelecek bir örnek olarak. Çünkü bu örneği illa ben gireyim deneyeyim dedim ama şimdi her şirket için ve bizim kooperatif üyeliğimiz olmadığı için istesek de ona veriye ulaşamayacağız. Onun için hazır metin kullanıyorum burada, bilginiz olsun. Aradık. Kooperatifimizi burada bulduk. Bulduktan sonra işaretlediğimizde bu ekran geliyor. Bu ekranda neyi başlatıyoruz arkadaşlar? Terkini başlatıyoruz. Bu yani artık bitiyor. Yani tasfiyeye giriş değil. Terkin işlemi başlatıyoruz. Terkine başlattıktan sonra Bir ekran geliyor arkadaşlar. Bu ekrana biz ne giriyoruz? Şurada hemen gösterelim size şu kısımda. Şurada bir şey vardı arkadaşlar. Mesela değişiklik başlattıktan sonra orada neyi seçiyoruz? Terkin işlemini seçiyoruz. Daha doğrusu kooperatifi görüyoruz. Değişiklik başlat diyoruz. Sonunda da terkini başlat dediğimizde bize açılan sayfayı şuradan hemen birlikte girelim. Çok basit arkadaşlar. Hemen buraya geliyorsunuz. Size karar tarih ve sayısını soracak. Şuradan hemen. Evet, şu kadar. Buraya diyorsunuz ki başka çok hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Çok basit arkadaşlar. Yani diğer tasfiye giriş gibi değil. Bu tasfiye sonu biraz daha basit. Burada karar bilgiler kısmına geldiğinizde karar olmayacağı için 00 giriyorsunuz oraya. Çünkü genel kurulla müzakere toplantı tutanağı olmasından dolayı 00 giriyorsunuz. Bir de ne demiştik biz genel kurulumuzu 10 Aralık 2023'te yazdığımız için 10 Aralık 2023'ün tarihini buraya girip kaydediyorsunuz arkadaşlar. Sonra müracaatı tamamlıyorsunuz. Size bir numara verecek. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Şurada ön izleme yapabilirsiniz. Demin açmıştım. Şu şekilde ön izleme yapabilirsiniz arkadaşlar. Baktığınız bilgileriniz doğruysa hemen Mersis'ten bir numara alacaksınız. O numarayı da şurada göstereyim. İşlem bittikten sonra. Evet, böyle bir numara alıyorsunuz. Bunu da ticaret odasına giderken dilekçenin üzerine yazıyorsunuz. Memura veriyorsunuz. Ve işlem bu kadar arkadaşlar. Bekliyorsunuz tescil olup olmadığını. Evet arkadaşlar, bugün ne işledik? Eğitim panomuzda ne vardı? Tasfiye girmiş kooperatiflerin tasfiye sonu işlemlerini MERSİS üzerinden ele aldık. Bir de bu süreci tamamlamak için. Eğer genel kooperatifiniz kurumlar vergisine tabi ise, katma değer vergisine tabi ise, yani bunlarla alakalı mükellefiyet kaydınız varsa vergi dairesi tarafından, çünkü her kooperatif kurumlar vergisine tabi değil veya katma değer vergisine tabi değil. Eğer bu katma değer vergisi ve kurumlar vergiye tabiyseniz arkadaşlar 30 gün içinde kurumlar vergi beyannamenizi vermeniz gerekiyor tescil tarihinden itibaren. Yani tasfiyenin sonlanmasına tescil tarihinden itibaren. Biliyorsunuz tasfiye girişlerde süre 4 aydı kurumlar vergisinde. Tasfiye sonunda süre 30 gün arkadaşlar. Zaten katma değer vergisinin süresinde veriyorsunuz. B formlarınız varsa onları 30 gün içinde vermeniz gerekiyor. Daha doğrusu ay sonuna kadar vermeniz gerekiyor. Ondaki süre öyle. Mesela aralığın, yani Aralık'ta girdiyseniz aralığın sonuna kadar bu beyannameleri vermeniz gerekiyor. Stopajınız 3 aylıksa 3 aylık olarak vereceksiniz. KDV'niz zaten 28'inde veriliyor. B formlarınızda tekrar söyleyeyim. Eğer kiranız, miranız, elden ödediğiniz bir şey varsa aralığın 10'unda biz tasfiyemiz sonlandıysa, tescil olduysa 30 gün içinde arkadaşlar B formlarını vermemiz gerekiyor. Ay 31 çekiyorsa 30 günü atlamayın, yoksa ceza yersiniz. Tabii ki zaten otomatik B formları oluşuyor. Eğer beyanı usulü bir şeyiniz yoksa, bilgi ve belgeniz yoksa zaten B formu vermenize gerek yok. Sistem otomatikman kendi onaylıyor artık. Yani elden ödediğiniz bir gideriniz varsa onu beyannameye dahil ediyorsunuz. Yoksa B formu vermenize gerek yok. Arkadaşlar evet, bugün anlatacaklarım bu kadar. Yine sorularınız varsa videonun ekini bırakırsınız ve cevaplarız. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.
Yani eğer abone olmadıysanız abone olun çünkü bu bilgiler hep bana geliyor. Yani bir görseniz inanın böyle yani mailden, Instagram'dan bir şekilde bana ulaşmaya çalışıyorlar. Mümkün olduğunca yardımcı oluyorum. Kırmadan, dökmeden. Eksikliğim varsa da kusura bakmayın. Onun için abone olursanız ve bu bilgileri de başkasıyla paylaşırsanız insanlar da bu hizmetten yararlanmış olur. Yeni bir videoda buluşana kadar sağlıcakla kalın.